Tek atmayı gösteriyorum.
Ezber.
Aynen kanka, yani şunu yapacağına. <laughs> Erdem dana gibi mi vurdun?
Abi şurada duvara yaslayıp vursan giriyor zaten Çağan.
Ha, tamam. Oh!
Burada ben
<laughs> Ne? Ne? Buna çarpıyoruz. Buradan buna. Kanka. Ne? Ne? Kanka.
<laughs> Buradan dışarı gidecek aptallar var mı?
Gittim kanka burası.
Ne?
E'sinden sonra falan vurdum.
Şaka mı?
Şu an <laughs>
Ben buradan teklerim çok korkuyorum.
Kanka <laughs>
merhabalar. Yemin ediyorum.
Rolling down in the deep.
Söylemiş.
Ya ilk vurdum.
Ah!
Çağan yavaş oğlum yavaş.
Tek atacağım.
<laughs>
Düşmeye. Evet.
Biliyordum.
Gözüm batan 2 saattir burada.
Kanka şunu. Çabuk. Vuramıyorum. Ne oldu?
Aa, üsttekine bakmamıştım. Batın da bakmadı. Şey olabilir.
Şu an 3 mü vuracak 5 mi vuracak? <laughs>